Geldi mi?
Abdullah ya bak benim gibi çek, benim gibi. Bak ben yeriyim şu anda.
Yap bir dua. Yap bir dua.
Mikrofonu. Mikrofonu. Mikrofon.
Ya.
Geldi geldi, mikrofon var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbel alemin. Okuduğum ayeti kerimeyle senin adına şu mekanda okumak istiyoruz, okutmak istiyoruz. Müsaade eyle ya Rabbi. Bunu hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bu güzelliklerin Urfa'mızda daha fazla olması için bizlere imkan ver ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Valim.
Eyüp Bey müsaade ederseniz.
Beraber kesiyoruz.
Sayın Valim.
Dur bir dakika. Tut benim elimi. Hep beraber. Bismillah deyin bakayım. Hadi bakalım.
Biz başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi tüm mevcudatın lisan haliyle bir zebanıdır. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanı Yardımcım, Sayın İl Müftüm, İl Genel Sekreterim, kurumlarımız yapmaktadır. SODES projesi kapsamında Haliliye İlim Kültür Vakfı nerededir, ne yapmaktadır? Vakıf Başkanımız, Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Görevlisi Sayın Abdülkadir Aydın Hocamı kısa
Sekreterimiz, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız, hepiniz hoş geldiniz. Vakfımız 1992 yılında Damat Süleyman Paşa Camii'nin izbe köşesinde değerli büyüğümüz Mustafa Kılıç hocamızın tensibiyle eğitim camiamıza hizmet amacıyla kurulmuş bir vakıftır. Vakıf bünyemizde şimdilik 4 ayrı semtte SODES projeleri yürütülmektedir.
Açmakta olduğumuz bu mekan 5. hizmet mekanı olacaktır. Şu anda burada 125 tane öğrenci projemize dahil olarak devam etmektedirler. Belki şu anda 125 tane öğrenci bulamayacaksınız ama 60 tanesi şu anda halihazırda burada sizleri bekliyorlar. Onlar da dört gözle Sayın Valimizin buradaki bu hizmet kervanını açmalarını bekliyorlardı. Münavebe olarak onlara biz hizmet veriyoruz. Tabii bizim vakfımızın amacına uygun olarak biz üç düşmanla mücadele etmeyi özellikle hedef seçmişiz. Bunlardan birincisi fakirlik, ikincisi bilgisizlik, üçüncüsü ise ayrımcılık. Biz bu üç düşmana karşı bilgiyle, ilim ile, beraberlik ile ve teknoloji ile savaş açarak yenmeye çalışıyoruz. İnşallah Teala yeneceğiz. Herkesi bu kutsi mücadelemize ortak etmek istiyoruz. Ehli hizmetin gayretiyle daha çok mekanlar açmak arzusundayız. Gayret bizden, inayet, lütuf Allah'tandır. Bizden maddi ve manevi dualarını esirgemeyen dostlarımıza teşekkür eder. Bu tarihi mekanın semt sakinlerine ve gençlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diler. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Veren, milletiyle, halkıyla, devletiyle bu güzelliği bizlere yaşatan devletimizin en büyük temsilcisi Sayın Valimiz. Burası daha önceden bizim teminatı olarak gençlere emanet ediyoruz. Ve bir kişiyi okutacağız, inşallah toplumu kazandıracağız.
İle karşınızdayız. Çocuklarımızın mutluluğuna bakılırsa söyleyecek fazla söz yok. Amacımız bu. Gençlerimizi eğitmek, kadınlarımızı eğitmek. Mahallelerimizde, her mahallemizde bir ilim irfan yuvası, kendisini yalnız hisseden kim olursa olsun vatandaşımızın başvuracağı, sığınacağı bir yer açmak. Bunlardan bir tanesini daha burada açıyoruz. Biz çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı, insanımızı seviyoruz. Bunların çok daha iyi şeylere layık olduğunu biliyoruz. Allah hayırlı eylesin. Emek veren, gayret gösteren bütün büyüklerimize, hocalarımıza, kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum ve bu mahallenin bütün gençlerini, kızlarını hocalarımıza emanet ediyorum. Allah kavga etmeyen, gürültü etmeyen, doğru mu? Küfür etmeyen, annesini seven, babasını seven, kardeşini seven, büyüklerine saygı gösteren, şehrini seven, sokağa çöp atmayan, dişini fırçalayan, doğru mu? Yemek yerken elini yıkayan, tertemiz, pırıl pırıl, insanlara ayrım yapmayan, kadın erkek ayrımı yapmayan, Kürt Türk ayrımı yapmayan, Arap Türk ayrımı yapmayan, sayı mı daha?
Kucaklaşan, insanları seven, bomba gibi bir gençlik. Yıldız. Söz veriyorsunuz değil mi? İnşallah. Hadi bakalım, öpüyorum hepinizi. Allah yardımcınız olsun. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasıl?
Kaçıncı sınıf?
8.
Nasılız, iyi miyiz?
İyiyiz, Allah razı olsun.
Bomba gibiyiz. Hadi bakalım, başarı diliyoruz. Şöyle aslan gibi okuyacağız.
Sağ olun.
Büyük adam olacağız. Doğru mu? Çevresiyle barışık, ailesiyle barışık. He? İnsanlar arasında ayrım yapmayan, kötülükten, kavgadan uzak duran.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Pırıl pırıl bir gençlik olacağız. Tembel olmayan, çalışkan, çevresini kirletmeyen,
İşlerinden kaçmayan.
işten kaçmayan, okuldan kaçmayan, sorumluluk sahibi,
Sorumluluk sahibi olan.
Küfür etme.
küfür etmeyen, başka herkes bir tane söylesin bakalım. Nasıl bir gençlik istiyoruz?
Namaz kılan.
Namaz kılan, peki.
Dürüst olan.
Dürüst, namuslu adam olan,
Dolandırıcılık yapmayan.
dolandırıcılık yapmayan, çalışkan olan, temiz ve ahlaklı olan,
Çalışkan olan. Temiz ve ahlaklı olan.
Büyüklerine saygılı olan.
büyüklerine saygılı olan, hoşgörülü olan,
Hoşgörülü olan.
Ana babasına karşı çıkmayan.
saygılı olan, başka efendim,
Okuyup adam olan.
Hocam, namazından niyazında olan.
mütedeyyin bir adam olsun diyorsun.
Barışçıl olan.
Allah'ın kitabını bilen diyorsun. Barışçıl olan. Peki. Bomba gibi. Kavga gürültü asla etmeyen, elini silaha vurmayan. Doğru mu?
Günahlara kaçmayan.
Harama göz verme.
Hı?
Harama göz uzatma.
Haramda gözü olmayan, bravo.
El uzatmayan.
Helal lokma yiyen.
O kadar. Helal lokma yiyen. Görüyor musun ya adamları?
Okuyup da adam olan.
Okuyan, yazan, keşif yapan, değil mi?
Mucit.
Mucit. Mucit olan insanlar. Spor yapan, hani hiç demediniz, spor yapan, kitap okuyan,
Hocam spor diyor.
Doğaya zarar vermeyen.
doğaya zarar vermeyen. Böyle bir nesil.
Yitirmeyen.
Ön yargılı olmayan.
Kendine güvenen.
Aslanım benim. Hadi öptüm sizi.
Umudunu yitirmeyen.
Burada hanımlara falan özel programlar yapmak lazım. Hanımlara, çocuklara, tamam mı? Yok, tatlı yemeğim zaten var. Bunları çok ağır ya. Onu yiyeyim.
Ha, belgesel çekiyor.